Sabah gazetesi yazarı Mehmet Barlas, muhalefetin meşruiyet sorunu başlıklı yazısında CHP'nin kapatılabileceğini, seçimlere katılmasının ise yasaklanabileceğini yazdı. Barlas, unutmayalım ki bu durum Türkiye'de ne ilktir ne de son olur. Son anayasa değişikliğine kadar Anayasa Mahkemesi musluk kapatır gibi partileri kapatmıyor muydu ifadesini kullandı. Mehmet Barlas'ın yazısını uzun uzun paylaşarak siz değerli izleyicilerimizin vaktini almak istemiyoruz. Yazıyı özetlemek gerekirse şöyle diyor Barlas. Muhalefetin meşruiyeti çok önemli bir kavramı da akla getiriyor. Acaba Türk siyasetinde meşru olmayan unsurlar legal olarak yer bulabilir mi? Mesela PKK'nın HDP ile birlikteliğine değiniliyor ve bu konu adeta sakız haline getiriliyor. Ve biliyoruz ki HDP hakkında bir de kapatma davası var. Yani bir parti meşruiyetini kaybederse seçime katılabilir mi? Aynı durum Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu için de söz konusu değil mi? Sürekli yalan söyleyen, kendi ülkesini yabancı ülkelere jurnalleyen, ülkenin geleceği hakkında olumlu hiçbir görüşü bulunmayan bir siyasetçi ne kadar meşruiyet taşır? Bir bakarsınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönettiği Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmış, seçime girmesi yasaklanmış olabilir. Unutmayalım ki bu durum Türkiye'de ne ilktir ne de son olur. Son anayasa değişikliğine kadar Anayasa Mahkemesi musluk kapatır gibi partileri kapatmıyor muydu? Çünkü 2023 seçimleri Türkiye için geleceğe yönelik bir dönüm noktası olacaktır. 85 milyon insanın kaderini 2-3 sorumsuz politika heveslisinin gayrimeşru çabalarına kurban edemeyiz. Eğer siyaseti ciddiye alıyorsanız söylediklerimi hafife almayın. Kemal Kılıçdaroğlu'na yöneltilen her yalancı suçlaması veya İYİ Parti'nin her küfürbaz milletvekili meşruiyet sınırlarını zorluyorlar. Evet, yazı böyle. Bu yazının yazıldığı gün Bahçeli de açıklamasında CHP ve Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'nin geleceğinde yeri yok diye bir söz kullanması tesadüf müydü yoksa bir şeylerin yolu mu yapılıyor? Hep birlikte göreceğiz.